Bayanlar ve baylar, Easter GamersTV ekranlarına ve Witcher üç Wild Hunt'ın otuz dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, öncelikle başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Çünkü e, gerekli görüyorum, diğer bölümlerde, daha doğrusu diğer videolarda bahsettim. En azından God of War videosunda, en azından Batman videosunda bahsettim ama God of War serisini izleyip Witcher serisini izlemeyen ya da Witcher serisini izleyip God of War ya da Batman serilerini izlemeyen arkadaşlar olabilir. Şimdi otuz dört, otuz beş, otuz altı neyse bu bölümler arkadaşlar yirmi yirmi beş dakika civarında olacak. Neden? Eğer başıma bir bela gelmezse, bir kaza bela gelmezse siz bu videoyu izlerken ben tatil yoluna, tatile doğru çıkmış olacağım. Yolda araba sürüyor olacağım böyle, tamam mı? Ben tatil yolundayken siz bunu izliyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi böyle bir durumda ben olabildiğince her gün video atmak istediğimden, yani her gün video olsun kanalda istediğimden ve kısıtlı bir zamanım olduğundan yirmi yirmi beş dakikalık videolar hazırlayıp bunları rahat rahat upload, uploadlayarak sizlerin izlemesini sunacağım efendim. Bu şekilde sizler rahatlıkla izleyebileceksiniz. Ha, bu, bu bizim Witcher'daki bölüm sayımızın artmasına neden olacak ama olsun, güzel olsun, aralıksız olsun, aramızdaki bağ kopmasın. Gerisi önemli değil efendim. Haydi bakalım otuz dördüncü bölüme başlayalım. Şimdi şu masadaki umayı, uma üzerindeki laneti kaldırarak Ciri'ye ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve onun için Yennefer bir iksir gibi bir şey hazırlayacak. Bizim de onu şu masadan bir e, o iksir hazırlamasına yardım etmemiz lazım. Temel malzemeleri şöyle topladığımız, bir önceki bölümlerde topladığımız temel malzemeleri e, birleştirip iksiri tabii ki biz alkemi kısmından yapacağız arkadaşlar. Malzemeleri koyduk. Şuradaki alkemi kısmından e, mutajen, mutajen değil de bize söylenen heh, Decoctions of the Grasses e, özütünü yapacağız arkadaşlar. Evet, işte bu kadar. Şimdi Bring Yennefer the Poison. İksiri Yennefer'a götüreceğiz ve artık gerisiyle Yennefer ilgilenecek efendim. Hadi bakalım şu laneti kaldıralım.
Potion's ready.
Bir öğrenelim Ciri neredeymiş.
Tools, too.
Good. Vesemir?
Hookweed extract to deaden the pain. I know. Done this before.
Evet, acıyla öldürülmüş bir yaratık. Bundan eminim yani, acı çekerek öldürdüm dedi.
Eskel, make the incisions in his veins, insert the tubes.
Demek ki iksir için öyle bir şeye ihtiyaç var.
Geralt, place the potion vials in the feeders.
Ağzına mı şey? Umacım dur, sakin ol, sakin ol.
Ready.
Yennefer ne yapacaksın ya?
Open the valves. It doesn't matter in which order.
Vanaları aç dedi. Tamam, kapaklarını açın. Oğlum acı çekiyor lan. Ay yazık.
The hookweed work?
If it hadn't, the pain would have sent him into shock, killed him.
So, everything's going smoothly.
No, but it's within known norms.
O işe yaramazsa bu yaptığımız şeyler galiba Uma'yı öldürebilirmiş.
Administer the next potion.
Wilder Juice. Tamam, biraz tatlı bir şeyler koyalım. Wilder'a suyu koydum. Abi ölmesin ne olur.
I had hoped... I'd hoped I would never have to watch this again.
Evet. Umut ediyorum. Umut ediyorum ki bu acı çekişi bir daha görmem diye.
Why'd you keep the table then?
Abi millet dayanamıyor. Yani bunlar zaten kabul etmiyordu Yennefer'ın böyle bir şey yapması. Böyle bir şey mi olur diye.
Geralt, next potion.
Abi son. Ya ölecek ya eski haline dönecek. Özür dilerim Uma. Özür dilerim küçük dostum. Yennefer bir şey yap.
O E C K Finn.
What now?
Now we wait for the potions to do their work.
Evet, şimdi artık iksirin e, işe
Might take a day, might take more.
You need only wait.
yaramasını bekleyeceğiz dedi. Belki bir gün sürecek, belki daha fazla.
True. But I must maintain the stabilizing spell.
Ama ya bekleme, bekleyeceğimiz doğru.
Uma's body is not nearly as resilient as a young candidate witch's.
Ama tam stabil bir hale getirmeye çalışıyorum şu anda büyüyü dedi.
Without this, he...
Ve şeyin vücudu direniyor. Direnirken de kusuyor tabii ki. Ay, Yennefer'ın üstüne kustu.
Eskel, I'm sorry. Would you mind?
Getting some rags. On it.
Bekleyeceğiz hocam. Bekleyeceğiz bayanlar ve baylar. Şu yerleri bir temizleyelim bakalım.
Ugh.
<laughs> Bunu yaptığımıza gerçekten inanamıyorum.
Can't believe we're doing this.
Bunu yaptığıma gerçekten inanamıyorum diyor. Sen bile bana sor.
Wiping vomit off the floor?
No.
O kadar yaratıkları keselim.
A trial.
Gelelim burada yeri silelim ya.
That's Ciri in there. She could come out of this crippled, wrong in the head, just emotionless.
Hakikaten Ciri burada olsaydı ona temizletirdim burayı ya. Ulan senin için bunlar hep diye.
Thought about that?
Ya endişelenmeyin. Ben Yennefer'a çok güveniyorum. Kesinlikle Yennefer ne yaptığını biliyordur ya.
I trust Yen. She knows what she's doing.
Aynen, ben de güveniyorum hocam.
Don't doubt that. But do we know what she's doing?
Ona şüphe yok dedi.
She tell you how likely this is to work?
Ee, ama biz de ona ne yaptığını biliyoruz da bu gerçekten çok oldukça tehlikeli bir şey sonuçta.
Gentlemen, the floor's as clean as it'll ever be, and I need to be wiped down as well. No offense, but I'd rather Geralt did it.
Understood. I'd prefer that too.
Ne yapacak, şeyi mi tutacak? Ha, üstünü Geralt'ın. Hayır, üzerimde silebilir misiniz, temizleyebilir misiniz dedi Yennefer. Ee, eleman kalktı. E, Eskel kalktı. Şeyde, Yennefer de şey dedi. Sen silme de yani sana senin yanın sen sana tercihen Geralt'ın silmesini tercih ederim dedi. Ya yani Eskel şimdi sileceğim ayağını, eller
Is that normal?
Yes.
meller hocam yaz, gerek yok.
Uma's body is disintegrating from the inside. Once that's complete, we'll need to reform it, and he'll die.
Zaten iki seçeneğimiz vardı.
You witches were given mutagens.
Ya bu büyüye cevap verecek ya da ölecek.
We will use spells.
Kaç gün geçti hocam ya? Daha gerçi bütün gün geçmedi. Saat geçti ama.
Hey, Yen, you're dozing off.
Birkaç saat sonra.
No, I'm just resting my eyes.
Yalan söyleme Yennefer, yoruldun artık.
Yeah, it's called sleeping.
Then do something to keep me awake.
Uyuyorsun yani. O zaman beni uyanık tutacak bir şeyler yap dedi.
Pinching's apparently effective.
Seni uyanık tutacak bir şeyler yaparsak daha çok yorulursun bence.
Later, perhaps. For now, talk to me. Tell me a story.
Bana bir hikaye anlat dedi. Ee, Ciri'den bahsedelim.
Heard about the time Ciri and I went ice skating.
Buzda kaydığımız zamanlardan.
No, not that I recall.
Ciri ile birlikte.
The winter she trained here. Couple months in, she started complaining I was too harsh a teacher. Brushed it off at first, then she asked me to go skating with her. Didn't really want to. I'd never been before. But she insisted.
Daha önce yapmamıştım yani hiç kimseyle kaymamıştım ama bana çok ısrar etti ve onunla birlikte e, kış döneminde, kış döneminde Kaer Morhen'e yoğun bir kar yağdığı dönemde e, onunla birlikte Ciri ile birlikte ilk defa böyle bir kayak yapmış Geralt.
As soon as we hit the ice, she started skating circles around me, hollering, "No, not like that. Footwork. One, then the other. Crossover. No, wrong. Break with the heel of your skate, not the toes." Needless to say, from then on.
O, o hikayeden bahsediyor.
He's awake. It's time.
Aha.
Time to lift the curse.
Hadi.
Prepare the phylactery.
Laneti kırma, kırma vakti şimdi. Hadi abi. Olsun lütfen olsun. Uma ölmesin ya. Yazık garibim. Acı çekmekten başka bir şey görmedi şu hayatta. Aha.
Never severe. Kaniatad. Nevid. Savir. Kowal. Arriva. Endir.
Ee?
No. No, I won't let you.
Hayır hayır hayır. Bunun olmasına izin veremem. Hayır.
Geralt, yellow flask, in my satchel.
Ölemezsin lan.
Quiet. Listen.
Ne diyor ya?
Koal. Koal.
Koal kaniyatat.
Kaniatad.
Nevid Severe, Koal, Koal, Kaniatad. Nevid, Arriva, Endir.
Aman ya Rabbi.
Geralt, the phylactery, open it.
Abi kara büyüyü kutunun içine hapsettiler.
Kanitad, Taran Anade, Dis.
Dı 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 dı. Dı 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 dı. Oha. İçinden bildiğin dayı çıktı ya. Kim bu? Yaşlı bir abimiz mi, genç bir abimiz mi? Genç gibi duruyor. Aman ya Rabbi, tipe gel. Uma?
Avallac'h?
You know him?
Avalak?
Yes.
Aa, Avalak.
An elf.
Ben de diyorum.
An elf. A sage.
Oha!
Where is Ciri?
Witcher ikideki elf değil mi lan bu?
Of mists.
Oha!
But it's not... She's not safe. The hunt.
Arkadaşlar Witcher ikide şimdi Roach diye bir karakter gördük ya. Ya Roach ya da Avallac'ı seçtiğimiz ve oyunu çetrefilleştiği, yani iki farklı e, finale döndüğü bir kesim anı var. Bir kırılma noktası var. İkinci oyundaki Elf, Uma Elf'miş. Aman yarabbi. Ciri'nin Wild Hunt tarafından takip edildiğini, güvende olmadığından bahsediyor. Isle of Mist.
Isle of Mists. Where is it?
Nerede orası? O Isle of Mist denilen yer.
Everywhere.
Her yerde.
And nowhere.
Aslında her yerde ve hiçbir yerde.
Listen, Sage. We didn't lift that curse to play riddles with you.
Ulan sen de senin üzerinden bu laneti bulmaca çözmek için, bulmacalarını çözmek için üzerindeki laneti kırmadık dedi.
Arwen. Siren.
Parvayne Arweltran. Ciri?
In Skellige.
Aa, Skellige'da.
Into the mists.
Skellige'da şey.
Hurry.
Ciri, bu ışığı takip et. Siz gizemin içine gir ve onu bul.
I tried to protect her.
Onu korumaya çalıştım.
But the curse.
Ama lanet
The hunt has not found the Isle.
Wild Hunt kesinlikle Isle'ı bulmalı, bulmamalı.
It is a matter of time.
Bunun için vakit yok. Ama eğer o eğer o oradan ayrılırsa, Isle'dan ayrılırsa Ciri, onun yerini bulacaklar.
Enough, Geralt. He's not yet free of death's grip.
Abi gidiyoruz. Ciri'ye gidiyoruz.
I'm going to get Ciri.
Hold up. Don't you think you owe us some answers? How do you know this Avallac'h?
Avallac'h bunların hepsini nereden biliyor?
What's Ciri been doing with him?
Yani bunun soruların cevabını öğrenmek istemez misin dedi.
Yennefer can tell you. Just keep an eye on her.
Yennefer genellikle her şeyi size anlatır.
He's not a friend.
Perhaps not, but Ciri apparently trusted him. We should at least take his word seriously. You heard what he said. Take Ciri from that Isle of Mists, and the hunt will pick up her trail immediately. What then?
Göreceğiz hocam sonrasını.
I don't know. Guess we'll see.
Geralt, you're in a hurry to get him, I understand.
Ciri'yi bulduktan sonra Wild Hunt bu işin içine girdiğinde ne olacak?
But you...
Hep birlikte göreceğiz.
We can't act blindly.
You got something in mind, don't you? Come on, spit it out.
Time we, the hunted, became the hunters. Geralt will find Ciri and bring her here, and the hunt will follow. They'll expect to catch us by surprise, and they'll be sorely disappointed.
We plan to fight them. We five?
Oha! Kaer Morhen'de savaş olacak.
In a crumbling castle.
Wild Hunt'la savaşacağız.
Do we have a choice besides delaying the inevitable?
Ciri'yi o gizemin içerisinden çıkarttığımızda, o sisli yerden çıkarttığımızda Wild Hunt direktmen Ciri'nin
Pretty boy could try to round up a few others who know how to swing a sword.
Or wield magic.
nerede olduğunu öğrenecek. Biz onları buraya çekeceğiz. Burada gel-, buraya geldiğimizde zayıf olduğumuzu düşünecekler. Ama bizden önce Yennefer ve buradaki diğer insanlar hazırlanmış olacaklar. Ve onlarla kavga edeceğiz, savaşacağız.
Fine. I'll get Ciri and recruit some allies.
Hem Ciri'yi hem de yanımızda savaştırabileceğimiz birkaç tane dost getirmeye
Bring everyone here. Got a few favors I can call in.
Any good-looking women in that batch?
çalışacağım dedi.
Mm-hmm. Exclusively.
Triss mi? Aa, Triss'i getireceğiz galiba.
And you? What do you plan to do?
I've Avallac'h to care for.
Tamam, ben de Avallac'ha göz kulak olacağım.
He's certain to die without gentle, gradual magic treatment.
Valla eğer biraz daha zorlarsanız adamı zaten geberecek aynen.
There's hope I can help. Not much, but better than no.
Büyünün etkisinde zaten bayağı zorlandı.
The boys and I'll consider how we should greet our uninvited guests.
Evet, biz de e, bu gelecek davetsiz misafirlerimizi yani
All right. Avallac'h's on my way.
Good luck, Wolf.
Wild Hunt'ı nasıl püskürtürüz buradan, onlara karşı nasıl direniriz, onun
Give Cirilla our love.
Come back quickly, Geralt.
üzerine e, konuşalım dedi. Onun üzerine tartışalım dedi. Arkadaşlar yolumuz Ciri'ye gitme yoludur. Ha gayret. Talk to friends who helped defeat the hunt and them. Okay, şimdi e, Wild Hunt dediğim gibi arkadaşlar Ciri'yi Skellige'de bulunduğu yerden kurtaracağız. Onu alacağız. Buraya geleceğiz. Buraya geldiğimizde e, Wild Hunt Ciri'nin burada, burada olduğunu bileceğinden direktman buraya saldırmak isteyecek. Şimdi Kaer Morhen aslında eskiden daha çok Witcher varken çok daha e, güvenilir, çok daha sağlam durabilen, en azından e, nasıl söyleyeyim size, e, saldırılmadan önce iki kez düşünülmesi gereken bir yerdi. Ama artık e, Witcher'ların soyu tükenmeye başladığı için ve biz o kalan son Witcher'lardan biri, biri olduğumuz için bu kale bayağı savunmasız. Biz Ciri'yi buraya getirdiğimizde Wild Hunt e, haliyle e, burada bir şeylerin ters gittiğini, en azından Brother in Arms falan niye şey oldu? Failed oldu. Orada kurtaramadı. Ha, orada Triss'le birilerini kurtarmaya çalışırken ölen iki kişi vardı galiba, ondan dolayı. Her neyse. Ee, o zaman arkadaşlar bir saniye hemen şuradan görevi bir işaretleyelim. Ee, Brother in Arms Novigrad. Novigrad'a gidiyoruz. Ee, Dijkstra, Roach ve Zoltan'la konuşacağız. Tamam. Şimdi e, Wild Hunt buraya saldıracak işte Ciri'yi getirdiğimizde buranın savunmasız olduğunu düşünüp e, Ciri'yi ele geçirmek için buraya saldıracak ama biz onlara güzel bir sürpriz yapacağız. Ee, buraya saldırdıklarında işte Zoltan'dan, Roach'tan, Dijkstra'dan hepsiyle gidip tek tek konuşup yardım isteyeceğiz. Büyük ihtimal ayak işleri yaptıracaklar, işte bana şunu yaparsan sana yardım ederim şeklinde, ya da hiç ayak işine girmeyip direktmen tamam biz sizin için savaşır, Wild Hunt'a karşı e, göğüs gereriz derlerse buraya gelecekler ve hepsiyle birlikte savaşacağız. Önce dostlarımızı bu savaşa davet edeceğiz. Ardından gidip Ciri'yi kurtaracağız. Arkadaşlar şuradan hemen Roach'u yormayalım ve fast travel yapalım. İşler var ya çok acayip bir hal alacak artık. Çok çok acayip bir hal alacak. Şimdi ilk durağımız Novigrad. Dijkstra, Zoltan ve Roach'la konuşma zamanı. Hadi bakalım. Ee, Zoltan şehir merkezinde değil miydi ya?
Hop, haritada F P S düşüyor bu arada. Saçma bir şekilde. PlayStation dörtte de olsak. Tamam, şuraya gidelim ya. Fast travel. Hop, şuraya bir fast travel yap hocam.
The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avallac'h, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists.
İçinden Avallac'ın çıkmasını gerçekten beklemiyordum ya. O benim için bayağı büyük bir sürpriz oldu. Ya, yazan vardı. Yorumlar kısmında yazan arkadaşlar vardı. Arka, e, abi o Uma'nın içinden çıkan kişi seni çok şaşırtacak. Gerçekten beklemediğim birisi çıkacak diye söylemişlerdi. Hakikaten dediğiniz kadar varmış dostlar. Yani kesinlikle dediğiniz kadar varmış. Evet. Brother in Arms. Kardeşler takımında şimdi ilk üçü oynayacağız hocam. İlk üç Ro-, Roach, Zoltan ve Dijkstra. Zoltan'a falan bir gidelim bakalım.
No loitering round here.
Kabul edecekler mi bizim bu çağrımızı? O kadar yardım ettik lan hepinize. Ciri için. Daha güzel bir dünya için. Çünkü Ciri'yi ele geçirirse Wild Hunt, buradaki insanlar da tehlike altında olacak. Zoltan da tehlike altında olacak.
Be gone.
O yüzden olabildiğince aslında bize yardım etmeleri gerek mantıken. Eğer çıkarcı insanlardan değillerse. Zoltan öyle değildir ama bir soralım bakalım.
See his mug. Damn nice.
Zoltan?
Geralt.
I know where Ciri is.
Then why are we here? Let's go get the lassie.
I'll do that, but I have another job for you. You need to set out for Kaer Morhen. That's where I'll take Ciri. The Wild Hunt will attack soon afterwards. Could use you at our side.
You'll have me and my axe.
Adamsın lan sen. Sen adamsın.
Thanks. See you at Kaer Morhen.
Sormadı bile ya. İsteme, istekte bile bulunmadı.
Vesemir, Eskel, and Lambert are already there.
Tamam, seni orada bekliyorlar dostum. Yüreğimle, cesaretimle ve baltamla seninle birlikteyim dedi ya. Lan senin canını yerim ben. Gerçi Dijkstra'ya gideceğiz. O keltoş bir şey ister kesin ama. Şimdi Ciri'yi bulduğumuzu söyledik Zoltan'a. O da dedi ki o zaman ne işin var burada? Git ve o güzelim hatunu kurtar, Ciri'yi kurtar, ne işin var burada dedi.
Got my eye on you.
Biz dedik ki tamam kurtaracağız ama ona ardından Kaer Morhen'e götüreceğiz. Senin aslında görevin burada başlıyor. Senden istediğim şey burada başlıyor. Ee, Kaer Morhen'e gidip Wild Hunt'la savaşırken bizimle birlikte kılıç kuşanır mısın? Sırt sırta bizimle çarpışır mısın dedik. O da dedi ki hem yüreğimle hem de baltam sizinledir dedi. Kaer Morhen'e doğru gidiyor arkadaşlar Zoltan. Ya biliyordum Zoltan zaten bir şey istemeyeceğini. Adam gibi adam ya. Cüceler can ya vallahi. Gimli'nin beşinci kuşaktan kuzeni ama güzel adam. Gimli gibi güzel adam.
Haydi bakalım. Dijkstra abimize de yardımcı olduk. Onun da onun da çoğu şeyine yardımcı olduk. O nasıl bir bug'dı lan? Görünmeyen abla yapmışlar. Şu uyuyor mu lan orada biri? Bir saniye. Şu muhafız uyuyor mu? Baba uyuyor valla. Lan! Heh.
Want to see the inside of the dungeon?
Terbiyesiz herif. Uyuyorsunuz sonra millet birbirini soyuyor, dövüyor, gebertiyor ya.
Not a headache again.
And whosoever contributes coin to the cause, his sins shall be forgiven.
Şehrin namusunu kime bırakacağız hocam? Şehrin güvenliğini kime bırakacağız siz de uyursanız?
Only unwavering
Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat. Dijkstra da güzel yerde oturuyor yalnız ha. Malikaneye bak. Pislik herif. Buradan içeri giriş yok. Yukarı nasıl çıkacağız ya? Allah Allah, bu malikaneye nasıl giriyorduk? Ben hiç girdim mi buraya? Buraya hiç girdik mi hatırlamıyorum ama. Acaba şöyle mi gireceğiz? Böyle girip yukarı çıkacağız.
And she is the opium of the masses, and that she'll not
Oy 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 oy. Oy. Mevzu var anladığım kadarıyla burada.
Then the flames out licking the rooftops.
Oof, I've worked up quite the appetite.
She hadn't the time.
Yes, yes, definitely.
Bak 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 bak, psikopata bak.
You expect me to believe that?
Style! Aren't you too old to be out whoring?
Vay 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 vay. Ulan var ya. Ulan Dijkstra. İşini biliyorsun adi herif. Zevkinden hiç hiç geri kalma zevkinden zaten. Pislik herif.
Did you see those poor wretches who fled Velen?
Think I'll go lie down.
Baths are in silk.
Abi tamam, burası geldiğimiz yer. Başka bir çıkış yolu olmalı. Beni şu Dijkstra'ya bir götürün lan.
Mark my words, I'll kick him out. Yet another night with that whore.
Word is, she's not his daughter at all.
You expect me to believe that?
Şurayı lootlayayım. Balık çıktı içinden. Aslında şurada da bir kendimizi rahatlatsak iyiydi de. Neyse Ciri'yi bir kurtaralım ondan sonra. Bu rahatlama işleri. Allah Allah, bu tepeye nasıl çıkacağız ya, ben anlam veremedim. Allah Allah. Ya bu kel de gelmeyi versin aslında ya. Bu kelin nasıl bir yardım dokunabilir ki bize? Allah'ın kelinin nasıl bir yardım dokunabilir yani bize?
You cop a look, got a
Think you can get his wife out?
Hey there, handsome.
Şuradan geçsek.
Damn it, I don't know.
Evet, galiba buradan. Galiba değil, kesin buradan. Oo, yıkanan ablalarımız falan. Ne oluyor oğlum burada?
White Wolf, welcome to the Passiflora. Oh.
Greetings, uh...
Don't fret.
Bildiğin ev tipi kerhaneye geldik ya.
I'm sure I look quite different from when we last saw each other.
Adam kendi evinde kerhane yapmış yani.
Uh, which was...
Oh, eons ago. You and Master Dandelion appeared, two halflings in tow. What a smash they were, the little chaps. We recount that night to this day.
Yeah, sorry, but I'm here to...
Speak softly. I know very well why you're here. Stay away.
Rahatlıkla konuşabilirsin. Neden burada olduğunu biliyorum yani.
This way, please.
Endişelenme. Ee, böyle sıradan bir iş için değil. Ee, ihtiyacın olduğu için burada olduğunu biliyorum dedi. Burası bizim az önce çıktığımız yer değil mi? Bir saniye. Şimdi şu kapıdan geçsem.
This way. Upstairs.
Geldim ablacığım.
Ah, jackass!
Bebeklerim sakin ya. Şuradan şu şey pudranı alırım ya bir. Heh, şu mumunu söndüreyim. Şuradan bir şeyini alırım ya. Hop. Bir suyunu bir de balını alırım balım. Tamam. Yola gideceğiz ya. Uzun yola gideceğiz. Daha bir sürü adamı savaşa çağıracağız.
He seems unemployment. Is he unhappy with the changer?
Witcher Geralt, up you go. Boss been waiting.
Kolay gelsin hocam, eyvallah. Eyvallah. Selam bizden. Selam bizden. Kel neredesin lan? Heh. Ya bu kesin bir şey ister ya. Buna boş yere geldik.
Geralt, you're here. Good.
Might have chosen a more secluded spot to plot an assassination.
It's on everyone's mind. Many'd like to do it so that... Besides, this venue's got a tradition in this domain. Might even consider it fabled. Falka planned her revolt here. By extension, King Vridank's murder too.
Comparing yourself to Falka? Far as I can recall, no one in Redania's annals has a bloodier reputation.
Her rebellion changed the course of history. That's what we have in common. In terms of blood, we aim only to shed Radovid's. I'm pleased you're willing to play a part. Must admit I wasn't certain you'd show.
Hmm. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu abiyle daha önce konuştuğumuzda bize şöyle bir şey demişti. Bir kral. Hani burada keltoş bir kral var diye hatırlıyorsunuz. Onu öldürmekten bahsediyor. Yani çünkü hem bu halk için hem de Witcher'lar için, daha doğrusu büyücüler için çok e, yararlı e, olmayacak bu kralın yaşaması. Eğer bunu ortadan kaldırırsak, ona böyle bir e, suikast süsü vererek onu ortadan kaldırırsak daha güzel olur diye düşünüyor bu keltoş abimiz. Biz de aslında, ben de öyle düşünüyorum. O kralın ölmesini düşünüyorum. Ee, ben şöyle diyeceğim. Evet, o ölse iyi olur. Bu Triss için de Yennefer için de iyi olacaktır şeklinde bir cevap verelim.
Thought about what you said.
Triss and Yen would never be safe as long as Radovid was alive.
Büyük ihtimal bu diyecek ki kralı öldürmemde bana yardım et, ben de geleyim Kaer Morhen'de senin için savaşayım diyecek.
You better believe it. Well, I believe you know my associate.
Roach, you here?
Aha, Roach da geldi lan.
Retired intelligence operatives. We have a club.
Oo, Roach da şeyi öldürmek istiyor.
Defended a king once. Ready to assassinate another now?
Önce kralı savun, şimdi onu öldürmek mi için öldürmek mi istiyorsun dedi.
No, yet. I considered all the options and found none better.
Lan kralın muhafızı olan Roach bile kralı öldürmek istiyorsa gerçekten o herifin ölmesi gerekiyordu hocam.
Radovid's proven many times he only ever forwards his own interests. When Kaedwen asked for help, he invaded. When I begged him to support Vizima's defense, he showed me the door. The war nears its end.
Hmm, ben ona yardım ettim diyor.
We've come to a decisive phase.
Krala yardım ettim ama Vizima için yardım istediğimde bana yardım kapılarını kapattı.
We must act quickly. I've no illusions.
Bunun anlamı da şudur.
Only a dead Radovid means a free Temeria.
Bir savaş yaklaşıyor ve kral gerçekten aklı selim şekilde hareket etmeyecek gibi duruyor ki bence bu savaşı hiç gelmeden bitirebilmek için kralı ortadan kaldırmamız gerek. Bizden ne istiyorsunuz diye sorduk.
All right. What do you want from me?
One of our co-conspirators ventured out to meet an informer. He's not returned, yet the plan's success hinges on what he's learned.
We tracker, huh? Really? Anything else you can tell me? Where this associate was last seen, for instance?
He's traveling as a journeyman, itinerant cobbler, that's his cover.
Kontrol.
He was first to venture across the Pontar, most probably did so via the Redanian.
Fine. I'll talk to Gregor.
Thank you. And try not to draw too much attention.
Beyler yardım ederim ama bu iş çözüldüğünde siz de Kaer Morhen'e geleceksiniz.
If you can, remember, the future hinges on the success of this mission.
Acımam yani.
The future of Temeria.
Temeria'nın geleceği, Temeria'nın ve
The future of the North.
I know.
Kuzey'in geleceği buna bağlı değil hocam.
I'll try not to fuck it up.
Kesinlikle Ciri'yi kurtarmamıza, Wild
See ya.
We're counting on you, Geralt.
Hunt'ı indirmemize bağlı. Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar
Anyone see you come in?
No one apart from Madam Serenity, and you're lucky.
ee, bu abilerle şöyle bir kere daha konuşalım.
Off the street.
Bir saniye.
Geralt of Rivia.
Evet, sana yardıma ihtiyacım var diyeceğim.
Could use your help at Kaer Morhen.
Geralt, we've known each other for a while. You know I'd never turn you down normally. But right now I've some troubles. A hideout that is no more, a I'll go nowhere until I resolve at least the last.
Hmm, okey. Tamam, bunu çözdük. Şu Keltoş'la bir konuşalım.
Got a minute?
I do.
Wasn't sure I should even ask you. Still not.
Oh, my help. Very interesting. Do tell. The Wild Hunt? Don't tell me you believe that nonsense.
Hardly nonsense. Got a taste of it. A painful taste. On my own skin.
Hmm. Sorry, Geralt, but I've my own pile of problems just now.
Haydi.
So I don't owe you shit.
Hmm.
Dijkstra bizimle gelmeyecek arkadaşlar. Dijkstra gelmeyecek. Roach'a da eğer Ves konusunda yardımcı olursak bizimle birlikte e, bu işe katılacak. Şimdi arkadaşlar aslında bu kralı öldürme olayı şuradan geliyor. İşte bir savaş çıkacak kuzeydeki, yani Temeria halkının kuzeyin de sağlıklı bir şekilde hayat sürebilmesi için bu kralı öldürmemiz gerektiğini düşünüyor ki biz bunu zaten konuşmuştuk şu Keltoş abiyle daha önce. Şimdi eğer kralı öldürürsek daha güzel olacağını söylüyor. Aslında kralı öldürürsek bu Dijkstra denilen eleman da bize biraz yardım edebilir. Ulan sana hiçbir şey borçlu değilim. Benim de bazı problemlerim var. O yüzden Wild Hunt size saldırığında Kaer Morhen'de size yardım edemem şeklinde bir şey dedi az önce. Roach da şunu söyledi. West'le ilgili bazı problemlerim var. West'i biliyorsunuz hatun ikinci oyunda Geralt'ın elinden geçmiş bir hatunlardan bir tanesi. Onunla ilgili problemleri çözebilirsek sonuçta birbirimizi tanıyan insanlarız. Bu problemi çözdükten sonra senin için e, seve seve savaşırım şeklinde bir şey dedi. E, Roach tamam, Roach'u cepte sayıyorum, ona yardım ederiz. Bu Dijkstra'yı da o assassinate olayını, yani e, suikast olayını gerçekleştirdikten sonra bize katılacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında bir sonraki bölümde yine yoldaş toplayacağız gibi gözüküyor. Ya da ben şöyle bir şey yapabilirim. Yoldaşların hepsini toplar. E, direktman Wild Hunt Savaşı ile birlikte, yani Kaer Morhen'e gittiğimiz yerden devam edelim. Bakalım, göreceğiz. E, ama bu bölümde tatile gideceğim için en azından, tatilde olacağımdan en azından şimdilik bu kadarlık e, olacak bu bölümün süresi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, alttan beğen butonuna basmayı, yorum eleştirilerinizi benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.